Merhaba. Bugün sizlere koyunlarda ikizlik oranını artıran doğal yöntemleri anlatacağız. Eğer sürünüzü genişletmek ve daha fazla kazanç elde etmek istiyorsanız bu ipuçlarını asla kaçırmayın. Beslenme, koyunların üreme performansı üzerinde doğrudan etkilidir. İşte dikkat etmeniz gerekenler. Enerji ve protein kaynakları. Arpa, buğday ve yonca gibi enerji ve protein zengini yemleri tercih edin. Mineral ve vitamin takviyesi. Özellikle E vitamini, selenyum ve çinko üreme sağlığı için çok önemlidir. Bu maddeleri doğal yollarla sağlayabilirsiniz. Doğal ekstralar. Hayvanlarınıza zaman zaman haşlanmış baklagiller, bakla, mercimek ve havuç gibi doğal gıdalar verin. Koyunlarınızın kızgınlık dönemini dikkatle takip edin. Kızgınlık dönemi nedir? Koyunların çiftleşmeye hazır olduğu dönemdir. Bu dönemde doğru zamanlama ile çiftleşme sağlanırsa ikizlik oranı artar. Doğal işaretlere dikkat edin. Koyunlarda huzursuzluk, kuyruk hareketleri ve erkek koyunlara ilgi kızgınlık göstergesidir. Mevsim, koyunların üreme başarısını etkiler. Sonbahar aylarında çiftleşme. Doğal olarak üreme hormonları bu dönemde daha aktiftir. Doğru zamanda yapılan çiftleşme, doğacak yavru sayısını artırmasına vesile olabilir. Doğal yollarla üreme performansını destekleyebilirsiniz. Nasıl mı? Kırmızı yonca veya çemen otu doğal östrojen kaynağıdır ve üreme hormonlarını destekler. Bal ve sarımsak karışımı koyunların bağışıklığını güçlendirir ve sağlıklı bir üreme sürecine yardımcı olur. İkizlik oranını artırmak için doğru koçu seçmek çok önemlidir. Genetik özellikler. Yüksek ikizlik oranı geçmişine sahip koçlar tercih edilmelidir. Koç bakımı. Koçlar da üreme dönemine hazırlanmalı, iyi beslenmeli ve sağlıklı tutulmalıdır. Koyunlarda ikizlik oranını artırmak için doğru beslenme, planlama ve bakım şarttır. Bu doğal yöntemleri uygulayarak hem sürünüzü genişletebilir hem de kazancınızı çok artırabilirsiniz. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ve unutmayın, her iş Bismillah ile başlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.